Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vegas Gangster oynuyoruz. Oyunlar arasında en çok sevdiğim bir oyundur. Hemen başladık oyunumuza. Oyuna girer girmez like atmayı, yorum yazmayı, böyle videoların gelmesi için yorumlara yazın tabi. Abone olmayı da unutmayın kanalımıza. Şöyle. Bir dakika işim var. Heh. Şöyle. Şu araba BMW. De bunun marka vermemişler. Ben bunu BMW diyorum. Ne olursa olsun BMW gibi. Şu eski model BMW'ler gibi. Yani bence çok güzel bir oyun. Oyun eskiden 1 GB'tı. Şimdi oyun bildiğin abi. Oyun 2 GB olmuş. Ya ne zaman 2 GB oldu dedim. Oyuna güncellemeler gelmiş. Ama hiç güncelleme de görmüyorum yani oyunda. Gram güncelleme de görmüyorum ya. Oyun hala olduğu gibi duruyor. Ama şimdi oyunu seviyorum artık yani. Eskiden fazla sevmezdim ama şimdi seviyorum. Oyunda eskiden bir şey vardı. Yani ne diyeyim, oyun böyle bir çirkindi ya eskiden. Çok fazla oynayamazdım. Mesela benim eski telefonumda çok pis kasardı. Yani onda hiç zevk alamazdım. Şimdi yani yeni telefon aldım. Onunla oynuyorum. Ama yani bayağı güzel yani. Evet şimdi şey var mı? Çalınacak araba falan ya da görev yapalım, görev. Heh. Şu kaçak, kaçan kaçak. Yaman mı kaçıyor? Tamam. Hadi başlayalım bu görevi. Kaçan kaçak diyor. Çok saçma. Kaçan kaçak. Ne yapayım? Neyse. Geç. Evet. Hemen. Şöyle.
Eman ile buluş diyor. Tamam. Neredesin benim güzeller? Neredesin? Ah işte.
Are you E-Man?
Evet. Arkadaşlar küçük bir işim çıktı. Hemen onu hallettim. Hemen geçiyoruz. Devam et diyelim. Evet. Niye hareket etmiyor? Heh, koşma tuşuna basılı tut diyor. Eman'ı takip et diyor. Heh. Eman'ı takip edelim bakalım.
Kinda makes you run so
Ama panter gibi koşuyor adam ya. Eman'ı ben nasıl takip edeyim? Heh, yakaladık.
This is your dragon? I was expecting someone with a little less sassy.
Ha, adamı yakalamayayım.
Something
Abi adam kaçıyor. Lan bu güzel koşamıyor ya. Peşinden koş. Küçük Joe'nun mu? Joe mi?
Pixie dust!
Ha arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben ilk başta söyledim, bir daha söyleyeyim.
Wish I could undo that sandwich that I did.
Gel buraya. Kaçan kaçak diye buna mı diyorlar? Ne yapıyorlar? Oo, adam ne yapıyor? Psikopata bak. Koş koş koş. Abi düştüm. Abi. Küçük Joe'nun peşinden koş. Joe mi? Ne lan bu? Ha şuradan gideceğiz. Evet yürü yürü koş koş. Yasu Oma diye bir şarkısı var bunun ilk başta. Bu şarkıyı seviyorum. Yas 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 diye değişik bir şarkı. Evet dövecekmişiz. İman önünü kesmiş. Bunu dövecekmişiz. Küçük Joey'i döv diyor. Bunun nasıl okunduğuna dair hiçbir fikrim yok. Evet. Görevi tamamladık. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ilk başta da dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Hadi görüşürüz.